Merhaba arkadaşlar, Meraklı Gezegen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanalımızda H C S R sıfır dört ultrasonik mesafe sensör, sensörünü kullanacağım. Gördüğünüz gibi sensörümüz böyle. Şöyle pinleri en başta en solda V C C var. Bu artı demek. Trig var. Tetikleme pini, Echo alma pini, Ground'da G N D eksi pin demek. Trig bir tane ses gönderiyor. Bu kanallardan diğeri de sesi alıyor. Böyle bir çalışma mantığı var. Şimdi ilk size nasıl bağlantılarını göstereyim. Şöyle bir Arduino Uno kullanacağım ben. Sizde Nano, Leonardo falan kullanabilirim. Mega ve Pro Mini. Şöyle dört tane kablo gerek. İlk önce şu H C S R sıfır dört ultrasonik mesafe sensörünü şu breadboard'a yerleştiriyorum. Ondan sonra V C C'ye şu kırmızı kabloyu kullanacağım. V C C beş volta gidecek. Şuradan beş volt. Şöyle size de göstereyim. Ondan sonra V C C'nin yanında trig var. Trig'i ben on üçüncü pile bağlayacağım. Şöyle on üç hangisi oluyor? Baktığımızda şu. Şu on üçüncü pine bağladım. Ondan sonra trig'in yanında Echo var. Echo'yu da pinini, Echo pinini on ikiye bağlıyorum. Hemen on üçün yanında bağladım. Bir de eksi var G N D. G N, G N D'yi de şuradaki G N D pinine bağladım. Gücü beş volt ve G N D'den alıyor. Burada da pin değer okuma pinlerimiz. Bağlantımız bu şekilde. Şimdi bilgisayara geçelim. Bilgisayarda size mBlock ile kodlarını göstereyim. Şöyle mBlock programını açıyorum. Programı açtım. Hemen kodlarımızı yazmaya başlayalım. Buradan olaylara geliyoruz. Olaylardan ilk önce tıklandığında bloğunu seçiyoruz. Sonra kontrolden sürekli tekrarla bloğunu seçiyoruz. Veri bloğa geliyoruz. Bir değiştirme, değişken oluşturmamız gerekiyor. Bu değişkende, bu değişkenin adı mesafe. Şöyle tamam dedik. Mesafe sıfır olsunu buradan seçiyoruz. Robotlara geliyoruz. Robotlardan ultrasonik on üç tetik pini on iki okuma pini olan bloğu seçiyoruz ve sıfırın yerine dolduruyoruz gördüğünüz gibi. Ee, biz ultrasonik on üç trig'ti, on iki echo'ydu. Bakın on üç tetik piniymiş. E, yani trig tetik pini, echo'da okuma pini. Siz bunların yerlerinizi değiştirebilirsiniz. Arduino'da, Arduino'da değiştirince burada da belirtmeniz gerekiyor. Yani mesela burada beşe taktıysanız trig'i beşe yazıyorsunuz. altıya taktıysanız altıya yazıyorsunuz. Ben on üçe taktım, on üçe yazıyorum. Echo da aynı şekilde değiştiriyorsunuz. Sonra Görünüme geliyoruz. Görünümden şurada merhaba diye bir blok var. Bu bloğu alıyoruz. Bu merhabanın yerine mesafe bloğunu koyuyoruz. Mesafe D oluyor burada. Şu anda kodumuz hazır. İlk önce bir deneme yapalım. İlk önce kartlardan hangi kartı hangi kartı kullanıyorsanız onu seçin. Sonra bağlana geliyoruz. Seri port. Seri port yok diyor. Çünkü ben Arduino'yu takmadım. Seri port Arduino'yu takınca gözükür. Arduino'yu taktım. Şimdi bağlana geldik. Seri port C O M beş var. C O M beşe bağlandık. Zaten bağlanınca da şu robotlara geldiğimizde şurada yeşil bir nokta gözüküyor. Şimdi düzenleye şey yine bağlana geliyoruz. Bağlandan aygıt yazılım güncellemesine tıklıyoruz ve şu anda karşıya yüklüyor gördüğünüz gibi. İlk önce denemeyi yapalım, sonra ledlerle küçük bir proje yaparız. Yükleme bitti dedi. Şu anda yükleme bitti. Tıklandığında dediği için şuraya tıklayınca çalışacak. Tıkladık ve çalıştı. Şimdi düz bir şey karşısına düz bir şey koydum. Ve şu anda deniyorum. İyice yaklaştırdım. Görüyorsunuz zaten beş santim, altı santim. Uzaklaştırıyorum. on santim oldu. Şöyle bakın. yirmi santim, dört metreye kadar ölçebiliyor. En yakında dört santime kadar ölçebiliyor. Gördüğünüz gibi şöyle düz tutmaya çalışıyorum. kırk santime geldik. Şimdi ledlerimizi bağlayalım. Ledlerle basit ve güzel bir küçük bir sistem proje yapalım. Şu anda elimde dört tane direnç var. Bu gördüğünüz dirençleri kullanacağız proje için. dört tane direnç var. Dirençler ledlerin patlamasını önlemek, önlemek için kullanıyorum. Benimkiler iki yüz yirmi ohm. Yani şöyle kırmızı kırmızı kahverengi. Siz iki yüz on ile üç yüz on arasında kullanabilirsiniz. Ledlerin patlamasını önlemek için söylediğim gibi. Şurada artı eksi uçları var ledin. Şu kısa bacak eksi, uzun bacak artı eksiği. Şurada ortak bir bağlantı var. Şöyle gördüğünüz gibi bu ortak bağlantıya takacağım. dört tane ledin eksisini de şuradan en baştan takmaya başlayayım. Artılar da dirence, dirence bağlayacağım. Dirençten sonra da e, pinlere gidecek kablolarla. Şu üçüncü ledi bağladık. Dördüncüyü de bağlayalım. Şurada da dirençlerimiz var. Bu dirençleri de hemen bağlayalım. Gördüğünüz gibi dirençlerimi bağladım. Şu şekilde. Şimdi bu dirençlerimin önüne dört tane kablo bağlıyorum. Birinci kabloyu şöyle, ikinci kablo, üçüncü kablo, bu da dördüncü kablo. Bu kablolar da dijital pinlere gidecek. Şöyle sırasıyla mordan başlayalım. En baştaki led şöyle düzenli bir şekilde. En baştaki ledin kablosu on bire gitsin. on bire taktım. Ondan sonraki ona gitsin. ona taktım. Ondan sonraki dokuza, Ondan sonraki de şöyle sekize gitsin. Şu anda bütün bağlantılarımı yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi yine kodlara dönelim. Arkadaşlar şu anda kodlarımıza geldik. Şimdi bu ledleri dört tane ledi taktıktan sonra yapmamız gerekenleri göstereceğim. Buradan kontrole geliyoruz. Buradan eğer ise değilse'yi alıyoruz. Aldık. Sonra işlemlerden küçüktür ibaresini alıyoruz. Bunu da buradan aldık. Ondan sonra veri bloktan şu mesafe değişkenindeki bloğu alıyoruz. Bunu da aldık. Robotlara gelip robotlardan dokuz sayısal pin yüksek bunu aldık. Sonra onun kopyasını çıkartalım. Bunu da şuraya koyalım. Şimdi dört tane ledimiz olduğu için dört tane şuraya eğer ise değilse ve içindekileri yerleştirdik. Şimdi şu sayıları bir değiştirelim. Biz ilk ledi on bire bağlamıştık. Şöyle. Ondan sonraki ledi ona. Ondan sonraki yine dokuz. Ondan sonraki de sekiz. Şöyle. Yüksek, tabii şunların düşük olması gerekiyor. Değilse düşük olacak. Tamam. Şimdi burada mesafe altıdan küçükse şöyle ilk led yanacak. Mesafe dokuzdan küçükse ikinci led yanacak. Mesafe on iki santimden küçükse üçüncü led. Mesafe on beş santimden küçükse de dördüncü led yanacak. Şu anda kodlarımız bu şekilde. Seri port bağlı, gördüğünüz gibi yeşil ibaresi var burada. Şimdi bağlana geliyoruz. Sonra aygıt yazılım güncellemesine tıklıyoruz. Şu anda Arduino'ya ekliyor kartımızı. Yükleme bitti dedi. Tamam. Şimdi şuradan bayra- yeşil bayrağa basalım. Şu anda bir, düz, düz bir şey tutuyorum. Şöyle yakıyor. Şimdi size de gösterelim. Arkadaşlar elimde bir kağıt var gördüğünüz gibi. Şimdi bu kağıdı ultrasonik mesafe sensörüne yaklaştırıyorum yavaş yavaş. Şöyle gördüğünüz gibi ledlerimiz doğru bir şekilde yanıyor. Uzaklaştırıyorum. Söndüler hepsi. Yaklaştırıyorum. Bu arabalardaki gördüğünüz, duyduğunuz sesten hiçbir fark yok. Sadece arabalardaki duyduğunuz seste bir buzzer koyuyorlar. İşte yaklaştıkça dıt dıt diyor. Sonra daha çok yaklaşınca daha fazla dıt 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 diye ötmeye başlıyor. Size bir şey söyleyeyim. Ben şuradaki ledlerin devresini kurarken şunu koymayı unutmuşum. Bu eksiye bağlıydı. Bu da ground'a doğru gidiyor. Bu kabloyu size söylemeyi unutmuşum. Şimdi söyleyeyim. Şöyle gördüğünüz gibi yaklaştırıyorum. Uzaklaştırıyorum.
İyice uzaklaştırdım. Şu anda on beş santimde. Biraz daha yaklaştırıyorum. on iki santimde şu anda. Yaklaştırıyorum. dokuz santimde. Biraz daha yaklaştırınca artık altı santime geliyor. Bu projemiz de böyleydi. Videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni Arduino projelerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.